Dünyada küresel bir ekonomik sarsıntının yaşandığını görmek için peygamber olmaya gerek yok. Daha iyiye gitmeden önce daha kötüye gidebilir ve dünya korku içinde ellerini ovuşturuyor. Ancak Hristiyanlar sarsılamaz bir krallığa aittir. Ekonomik sarsıntı mammon putundan dönüp sağlayan Tanrı'ya geri dönmek için bir davettir. Bu kilisenin bilgelik ve güçle yükselmesi için bir davettir. Jennifer LeClaire, The Awakening Prayer Hubs kurucusuyum. Bugün sizinle bu ekonomik sarsıntı hakkında konuşmak istiyorum. Dua etmeye davet ediyorum. Sizi bir dua savaşçısı yapayım. Bana awakeningprayerhubs.com adresinde katılın. Hadi buna dalalım. Birleşmiş Milletler küresel ekonomik büyümenin 2025'te %2,3'e yavaşlayacağını öngördü ve ekonomistler kısmen geniş kapsamlı gümrük tarifesi savaşları ve siyasi dalgalanmalar tarafından yönlendirilen uluslararası ticaret gerilimlerinin tedarik zincirlerini boğabileceği ve kırılgan ekonomileri daha derin bir istikrarsızlığa sürükleyebileceği konusunda uyarıyorlar. Enflasyon, ya birçok ülkede hala inatçı, ücretler yetişemiyor ve merkez bankaları sonuçları yönetmeye çalışırken ip üstünde yürüyorlar. Ve tüm bunların altında ruhsal iklim değişiyor. Biliyorsunuz ekonomiler sarsıldığında putlar düşer ve bu modeli daha önce de gördük. 2008'de hatırlarsanız finansal çöküş birçok kişinin güvenlik battaniyelerini aldı ve bazıları Tanrı'ya seslenmeye başladı. Evet, yaptılar. Büyük buhran sırasında kiliseler umutsuz ruhlarla doldu ve Tanrı'da umut aradılar. Ekonomik kargaşa zamanlarında kalpler daha hassas olur. İnsanlar sonsuz sorular sormaya başlar. Ve eğer kilise doğru bir şekilde konumlanmışsa bu sarsıntı uyanış için verimli bir zemin haline gelir. İsa'nın burada Matta 6:24'te ne dediğine bakalım. O hem Tanrı'ya hem de Mamon'a hizmet edemezsiniz dedi. Yani Mamon paradan daha fazlasıdır. Mamon Tanrı'dan bağımsız olarak güvenlik ve güç vaat eden bir ruhtur. Sadece para değildir. Arkasında bir ruh vardır ve bu sadece açgözlülük değildir. Bu mamondur. Bir ruh vardır. Mammon bağlıdır ya da daha doğrusu talep eder. Mamon sadakat talep eder. Açgözlülüğü teşvik eder. Vicdanı uyuşturur ve çok sık olarak kilisenin kendisi onun sunağında eğilmiştir. Dürüst olursak, sarsıntı güvenimizi nereye koyduğumuzu ortaya çıkarıyor. Bu yüzden Tanrı merhametiyle putların düşmesine izin veriyor. Tanrı'nın sarsıntıyı getirdiğini söylemiyorum. Sarsıntıda bir uyanış için bir fırsat olduğunu söylüyorum. O şeyleri ayakta tutmuyor. Ektiğimizi biçiyoruz. İnsanları kontrol etmiyor, değil mi?
Özgür irademiz var ve uzun zamandır arka planda yapılan birçok karar var. Yani bu bir yargı değil. Bu sahte rahatlıkları ortadan kaldırmak ve kaybolmuş ruhların gözlerini sadece bu çağda değil, gelecek çağda da onlara gerçekten sağlayabilecek tek kişiye, yani ebedi kurtuluşa yönlendirmek için bir uyanış çağrısıdır. Hatta kilisedekilerin bazıları bile Tanrı'ya gerçekten kaynak olarak güvenmiyor. Tanrı, insanları her yerde materyalizmden tövbe etmeye, yoksunluk korkusuna direnmeye ve krallığın doğaüstü ekonomisini benimsemeye çağırıyor. Mali işlerimizi krallığa, krallık ilkelerine, Noen krallık vaatlerine, krallık yönergelerine göre yönettiğimizde dünya ekonomisine tabi değiliz. Bu yüzden Tanrı korkusu uluslarımıza geri dönmeli ve onunla birlikte Mammon'un etkisini kıran kutsal bir saygı gelmeli. Şimdi bunun mutlaka hemen gerçekleşecek bir şey olmadığını biliyoruz ama dua etmemiz gerekiyor çünkü bu sarsıntı mevsiminde, ve gelecek olan sarsıntı mevsimlerinde bu, gelecek olan birçok şeyden biri. Farklı derecelerde sarsıntılar, ekonomik sarsıntılar gelecek. Ama bunun ortasında Tanrı Yusuflar, o Yusuf benzeri figürler, kendisine ilahi stratejiler verdiği erkekler ve kadınlar, sağlama, koruma ve etki için yükseltecek. Yani Yusuf sadece bir hayalperest değildi. O bir yönetici, değil mi? Zamanın işaretlerini yorumladı ve Mısır'ı sadece kıtlıktan kurtulmak için değil, başkalarını da kutsamak için konumlandırdı. Bu saatte Yusuf'lara ihtiyacımız var. Krallık odaklı iş liderleri, finansal peygamberler, apostolik stratejistler, ekonomik verileri ruhsal atmosferlerde yorumlayabilen ve ardından ruhsal hassasiyetle hareket edebilen erkekler ve kadınlar. Ve bunlar Tanrı'nın mecazi olarak tahıl depolamak için, hasadı finanse etmek ve kriz içindeki şehirleri kutsamak için çağırdığı kişilerdir. Biliyor musunuz, sistemler çöktüğünde çözümler taşıyacak olanlar bunlardır. Geçmişte farklı ülkelerde ekonomilerin çöktüğünü gördük ve bunu tekrar göreceğiz. Yaratılış 41, 39, 40'da Firavun Yusuf'a, Tanrı tüm bunları sana bildirdiği için sarayımın sorumlusu sen olacaksın dedi. Bu yüzden ilahi anlayışa sahip olanlara bir etki transferi geliyor. Ama sadece korkuyla değil, inançla yükselirsek doğaüstü bir servet transferi geliyor. Ama sadece kendimize bakmak yerine babanın işleriyle ilgilenmeli ve stratejist olmalıyız. Amin, buna odaklanmalıyız. Korku güçlü bir motivatördür ve düşman ekonomik manşetleri kullanarak uluslarda ve hatta kilisenin bazı bölümlerinde kaygı, stoklama ve umutsuzluk yaratıyor. Ama biz dünyadaki gibi tepki vermek için çağrılmadık. Görerek değil, inançla yürümek için çağrıldık. Amin. Süleyman'ın Özdeyişleri 19-23, Rab korkusu hayata götürür, diyor. Bu tür bir korku sizi felç etmez. Sizi arındırır, önceliklerinizi yeniden düzenler, hayatınızın üzerine gökleri açar. Rab korkusu ülkeye girdiğinde tövbe gelir. Ve tövbe aktığında uyanış çok uzakta değildir.
Bu yüzden dua etmeliyiz ki sarsıntı ulusları korkuyla değil saygıyla diz çöktürsün, kutsal bir çaresizlik yeniden yükselsin, yeterince sahip olamama korkumuzu fazlasıyla yeterli olanın hayranlığıyla değiştirelim. Bu yüzden gözcüler, aracılar, duruşunuzu alma zamanı geldi. Uyanış Dua Merkezi liderleri, bu geri çekilme zamanı değil, bu içeriye doğru baskı yapma zamanıdır. Bu yüzden küresel ekonomi sarsılırken sarsıntının intiharlara değil kurtuluşlara yol açması için dua etmeliyiz. Kilisenin Yusuf'un stratejileriyle yükselmesi için aracılık etmeli, inananları kriz anında çözüm üreticiler olarak donatmalıyız. Rab korkusunun, ekonomik çöküş korkusunun yerini alarak insanların kalplerini kavramasını ilan etmek istiyoruz. Yönetim kurullarında, ticaret katlarında ve işletme okullarında uyanışı çağırmak istiyoruz. Milletlerde uyanışı çağırmak istiyoruz. Milletler üzerindeki Mammon'un gücünü kırmak ve krallık ekonomisinin ortaya çıkması için mücadele etmek istiyoruz. Dinleyin, Rab sistemlerin sarsılmasına izin veriyor ama o sarsılmıyor. Onun krallığı sarsılmaz ve o şaşırmış değil. Bu yüzden ekonomik sarsıntının ortasında ruhsal bir uyanış için ayağa kalkalım ve mücadele edelim. Kriz gibi görünen şey bir katalizör olabilir. Hasat olgunlaşmış durumda, hatta düşüşte bile. Bu yüzden dua etme zamanı, uyanma zamanı, Rabbin yolunu hazırlama zamanı. Ayrıca dua etmek istiyoruz ki Tanrı kalpleri Mammon'dan çevirsin, Rabbin ruhu insanları ikna etmeye başlasın. Bu yüzden Tanrı yerine zenginliklere ve sistemlere güvendiğimiz her şekilde tövbe etmek istiyoruz. Milletlerimiz üzerindeki Mammon ruhuyla olan anlaşmayı İsa'nın adıyla bozuyoruz ve Rab'den bu ekonomik sarsıntıyı insanların kalplerini ona geri çevirmek için kullanmasını istiyoruz ve ilan ediyoruz ki yardımımız hükümetten veya altından değil, gökleri ve yeri yaratan Rab'den gelir. Yusufların yükselişi için dua etmek ve kıtlık zamanlarında kaynakları yönetmek için ilahi bilgelikle donatılmış modern Yusufların yükselmesi için dua etmek istiyoruz. Pazar yeri elçilerini, peygamber finansörlerini ve doğru yatırımcıları çağırmak istiyoruz. Sağlama, yenilik ve krallığın ilerlemesi için doğaüstü stratejiler ilan etmek istiyoruz. Tanrı'dan kriz zamanlarında bile bizi baş yapmaya devam etmesini istemek istiyoruz, kuyruk değil. Bu bizim payımız. Bu bizim vaadimiz Tesniye 28:13. Bu sarsıntının bir uyanış doğurması için dua etmek istiyoruz. Ekonomik bozulmanın uyuyan kiliseyi ve dünyanın kayıp ruhlarını uyandıran ilahi bir bozulma haline gelmesi için dua etmek istiyoruz. Rab korkusunun yoksunluk ve kayıp korkusunun yerini alacağını ilan etmek istiyoruz.
Ve bu sarsıntının insanları isyana değil, tövbeye yönlendirmesi için dua etmek istiyoruz. Ayrıca Tanrı'nın yoksulları ve ekonomilerdeki enflasyon ve istikrarsızlıktan en çok etkilenenleri koruması için dua etmek istiyoruz. Tanrı'dan dünyanın sistemi yerine onun ekonomisi altında çalışan cömert inananlar yetiştirmesini istemek istiyoruz. Misyonerlere doğaüstü bir sağlama serbest bırakmak istiyoruz. Tanrı'dan misyonerlere, kiliselere, hayatta kalmak için mücadele eden ailelere sağlama bırakmasını istemek istiyoruz ve yoksulluk döngülerini kırıp sağlama döngülerini başlatmak istiyoruz. Dua edilecek çok daha fazla şey var. Sizi awakeningprayerhubs.com Global Prayer Room adresine veya sadece awakeningprayerhubs.com adresine gitmeye davet etmek istiyorum. Bu dua noktalarını konuştuğunuz herhangi bir dilde okuyabilirsiniz. Web sitemizdeki içeriği kendi dilinize çevirmenizi sağlayan sol üst köşede bir düğme var. Böylece bu dua noktalarını kendi dilinizde okuyabilirsiniz. Ekonomik sarsıntıların ortasında bir uyanışa inanıyoruz ve bunun için ve çok daha fazlası için mücadele ediyoruz. Awakening Prayer Hubs'ta peygamberlik yapan aracılar, gözcüler ve uyanışçılar yetiştiriyorum. Bize katılın. Bugün bir merkez başlatın. Sizi yetiştirmeme izin verin. Bugün awakeningprayerhubs.com adresini ziyaret edin. Başarı dolu bir gün geçirin.